Komik bir hal aldığını her vesileyle dile getirdik, önemsemediler. İddianameleri ve esasa ilişkin mütalayı, hukuka aykırı elde edilen sahte dijital deliller üzerine kurgulanan emniyetin fezlekelerine dayandırıyorsunuz dedik. Bırakın merak edip incelemeyi, şüphe bile duymadılar. Hüküm ve gerekçeli kararlarını hukuktan ve bilimsel dayanaktan yoksun varsayım ve kanaatlerine göre verdiler. Hükmü mütakip hukuka aykırı olarak on ayda tutukluluk değerlendirmesinin dahi yapılmadığı balyoz davasının Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yayımladığı tebliğnameden sonra trajikomikten de öte artık bir vodvile dönüştüğünü hukuk adına üzülerek şahit olduk. Soruşturmaları, iddianameleri, delilleri, bilirkişi raporları, yargı süresine, süre, sürecine yönelik usul ve esasları ile tartışmalı olan balyoz davasına ilişkin temyiz süreci, haksızlığa uğramış insanların son sığınağı olan Yargıtay'da on beş Temmuz günü başlayacaktır. Tarihinin belki de en büyük hukuk sınavını verecek olan Yargıtay'ın alacağı kararlarda haksızlıklar karşısında eğilmeyiniz. Çünkü hakkınızla beraber şerefinizi de kaybedersiniz. Adalet erdemlerin zafer, zafer tacıdır. Olaylar varsayılmaz, kanıtlanır. Özdeyişlerinden doğruluğuna ve evrensel değerlerine inandığını görmek istiyoruz. Bu davayı yandaş basında yer alan fazla ekmek beklemesinler açıklamalarına yedirmeyeceğinize, ayaklar altına alınan Türk hukukunu ve adaletini düştüğü ayıptan bir an önce kurtaracağınıza olan inancımızı büyük bir serinkanlılıkla muhafaza etmeye çalışıyoruz. Deniz feneri gibi tehlikeleri işaret eden ve doğru yolu gösteren kanunların güçlünün hukukuna değil, hukukun gücüne hizmet etmesini bekliyoruz. Ancak önümüzdeki süreç nasıl gelişirse gelişsin, masumiyetimizden aldığımız güçle adaletsiz hukuka karşı bugüne kadar sürdürdüğümüz onurlu, onurlu mücadelemizi bundan sonra da aynı kararlılıkla devam edeceğimizden hiç kimsenin asla şüphesi olmasın. Saygılarımla Bora Serdar, Hasdal.